Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta cumartesi günü olduğu gibi cazip hisseler, ucuz hisseler strateji videosuyla yeniden birlikteyiz. Bu strateji uzun vadeli bir strateji arkadaşlar. Uzun vadede makul seviyelere gelen hisselerde toplama yapıyoruz. Ayrıca pazar günleri de kısa vadede kazanç getirebilecek hisselerin analizini yapıyoruz arkadaşlar. Kaçırmamanızı özellikle öneriyorum. Geçtiğimiz hafta pazar günü verdiğimiz hisselerde gayet güzel kazançlar elde ettik. Çarşamba günü bu video için bir güncelleme yaptım. İki hisse daha ekledim. Onlarda da güzel ilerlemeler kaydettik arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlar için şuraya yukarıya kart bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi uzun vadeli stratejimize geçmeden önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen eğitim amaçlı olduğunu hatırlatmak isterim. Şimdi stratejimizi kısaca bir hatırlatayım. Arkadaşlar bu stratejide haftalık grafikte çalışıyoruz. Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz. Şurada gördüğünüz indikatör. Ayrıca bu siyah eğri olarak gördüğünüz Kaufman hareketli ortalamasını kullanıyoruz. Bir de Williams VIX Fix indikatörünü kullanıyoruz arkadaşlar. En altta gördüğünüz indikatör. Şimdi Williams yüzde aralığı indikatörünün hemen ayarlarına bakalım. Şöyle girdiler kısmında uzunluk 10 olacak arkadaşlar. Kaynak kapanış, zaman aralığı grafik, zaman aralığının kapanmasını bekleyin tikli olacak. Stil kısmında tamamı tikli olacak. Üst band eksi 10, middle level eksi 40, alt band eksi 90 olacak. Bu şekilde ayarlarımızı yapıyoruz. Williams VIX Fix indikatöründe ise mevcut orijinal ayarlarında bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece Show High Range kısmını tikliyoruz arkadaşlar. Burası tikli olacak ve tamam diyoruz. Kaufman hareketli ortalamasında da yine ayarlarımızı değiştirmiyoruz. Uzunluk 21 olarak gidiyor. 21 olarak bırakıyoruz. Stil kısmından istediğiniz rengi ve kalınlığı belirleyebilirsiniz. Şimdi stratejiyi anlatalım. Williams yüzde aralığı indikatöründe şu altta gördüğünüz kesik yatay çizgiler eksi 90 seviyesini, üstte gördüğünüz kesik yatay çizgiler eksi 10 seviyesini ifade ediyor. İkisinin arasında olan kesik olmayan yatay çizgi ise eksi 40 seviyesini ifade ediyor arkadaşlar. Eksi 90 seviyesinin altında gelen haftalık kapanışlarda aynı zamanda düşüş mumu yani kırmızı mum varsa bütçemizden böldüğümüz eşit miktarlarla toplama yapıyoruz. Burada 6'ya veya 8'e bölmenizi öneriyorum bütçenizi. Eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra toplamaları bırakıyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerinde ise uyumsuzluk arıyoruz arkadaşlar. Uyumsuzluktan kastım şu. Mesela 8 Temmuz 2024 haftasından 16 Temmuz 2024 haftasına geçtiğimizde fiyatın yükseldiğini görüyorsunuz. Fakat Williams yüzde aralığı indikatörümüz yönünü aşağı çevirmiş. Bu tip durumlarda elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Daha sonrasında eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Mesela şöyle endeksimizin grafiğinden baktığımızda 12 Ağustos haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Bir sonraki hafta tekrar eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor ve sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine atıyor. Burada iki alım yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Daha sonra 7 Ekim haftasında eksi 90 seviyesinin altında bir kapanış geliyor ve sonraki hafta 14 Ekim haftasında bir kapanış daha geliyor. Burada da 2 alım yapmış oluyoruz ve sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine atıyor arkadaşlar. Toplam 4 alım yaptık ve ortalamamıza göre şu anda gelmiş olduğumuz seviyede %1'lik karla geçmiş olduk arkadaşlar endekste. Geçmiş dönemde baktığımızda bakın 16 Ekim 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış görüyoruz. Buradan alımımızı yapıyoruz. Eksi 40 seviyesinin altında kapanış geldiği hafta 3 Haziran 2024 haftası ve alım yaptığımız seviyeden sattığımız seviyeye kadar baktığımızda %34'lük bir kazanç elde ediyoruz. Bir kere daha bakalım geçmişe dönük. Şöyle baktığımızda 6 Şubat 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Buradan bir alım ekliyoruz. Daha sonrasında 24 Nisan 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış görüyoruz. Ve bir sonraki hafta tekrar eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz. Toplamda 3 alım yaptık ve eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiği tarihe göre baktığımızda %66'lık bir kazanç elde etmiş olduk. Peki diğer indikatörleri nasıl kullanıyoruz? En altta gördüğünüz VIX indikatöründe haftalık kapanışlarda burada gördüğünüz gibi gri mumların boyu çok kısalmış, alttaki kahverengi çizginin de altına düştüğü durumlarda dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkasından düşüşler gelebiliyor. Bu tip durumlarda yine elinizdekilerin yarısı satılabilir. Şöyle baktığımızda bakın 6 Mayıs 2024 haftasında bahsettiğim gibi gri mumların boyu çok kısalmış, kahverengi çizginin altında kalmış. Sonrasında bir miktar daha yükseliş olduktan sonra 2 hafta boyunca düşüş gelmiş. Yine şurada baktığınızda 16 Temmuz haftasında yine gri mum kahverengi çizgiyle birleşmiş ve boyu çok kısa. Sonrasında düşüşlerin geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Kaufman hareketli ortalamasını nasıl kullanıyoruz? Şu siyah eğri olarak gördüğünüz Kaufman hareketli ortalaması. Şimdi stratejimizde bazı kurallar var arkadaşlar. Hisseleri seçerken özellikle BIST 100 endeksinden olmasını istiyoruz. Şirketin olmazsa olmaz kar etmesini istiyoruz arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değeri oranının 5'ten küçük olmasını istiyoruz ve fiyat kazanç oranının 20'den küçük olmasını istiyoruz arkadaşlar. Kar ediyor olması olmazsa olmaz kuralımız dedik. Bu kuralı sağlayan fakat diğer kuralları sağlamayan hisselerde de yine eksi 90 seviyesinin altındayken alımlar yapılabilir. Fakat fiyat yine Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde olması gerekiyor. Böyle bir durumda alım yaptığımızda bu sefer satış koşulumuz Kaufman hareketli ortalamasının aşağı yönlü kırılması oluyor arkadaşlar. Stratejimiz bu kadar. Şimdi bu stratejiye uygun hisseleri nasıl seçeriz? Hep birlikte bunun filtrelemesini yapalım. TradingView sitemizin ana sayfasına geliyoruz. Sol tarafta gördüğünüz 3 tane yatay çizgi var. Buraya tıklıyoruz. Ürünlere geliyoruz ve takipçiye tıklıyoruz arkadaşlar.
Sonrasında hisseleri seçiyoruz. Evet, açılan ekranda endeks kısmını BIST 100 olarak işaretliyoruz. Ve şurada filtre ekleme butonu var. Buraya tıklayıp Williams yüzde aralığı yazıyoruz. Ve bir gün olarak geliyor. Bunu bir hafta olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve filtre ekle diyoruz. Ekledikten sonra yanında küçük bir ok var. Buraya tıklıyoruz ve manuel kurulum diyoruz. Büyük veya eşit yazan kısmı küçük olarak değiştiriyoruz. Ve en alttaki kısmı ise eksi 70 yazıyoruz. Şimdi stratejimizde eksi 90 seviyesinin altında kalan hisseleri filtreliyoruz. Fakat bizim stratejimizdeki uzunluk 10 arkadaşlar. Burada 14 olarak geliyor ve bunu değiştiremediğimiz için herhangi bir hisseyi de kaçırmamak adına eksi 70 olarak yazıyorum ve uygula diyorum. Evet, 32 tane hisse çıktı arkadaşlar. Şimdi bir filtre daha ekliyoruz. Değerleme kısmından fiyatın deftere oranını seçiyoruz ve yanındaki küçük oktan 5 ve altını seçiyoruz arkadaşlar. Bir filtre daha ekliyoruz. Yine değerleme kısmından fiyatın kazancı oranını seçiyoruz. Yanındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma geliyoruz. Sol tarafa 0, sağ tarafa 20 yazıyoruz ve uygula diyoruz. 16 tane hisseye düştü arkadaşlar. Evet, baktığımızda BİM hissesinin biz bilançolarda borçluluk oranlarını kontrol etmiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden listemize almıyoruz. Tüpraş listemizde. Sasa yeni bilanço açıklamış. Bunu listemize ekleyip kontrollerimizi yapabiliriz. Türk Telekom hissesi listemizde. Coca-Cola'nın borçluluk oranlarını incelemiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden listemize almamıştık. Doğaso listemizde. Petkim zarar ediyor arkadaşlar. Bu yüzden eklemiyoruz. Aksen, Ülker ve Mavi hisselerinin borçluluk rasyolarını incelemiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden eklemiyoruz. Eis Eczacıbaşı listemizde. Vestel Beyaz Eşya, bunun da borçluluk oranlarını kontrol etmiştik, beğenmemiştik. Batıçim listemizde. Şok Marketlerin borçluluk oranlarını beğenmemiştik. Tukaş listemizde. Peker Gayrimenkul listesinin de borçluluk oranlarını beğenmemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bu hafta kontrolleri yapabilmek adına sadece Sasa hissesini ekleyebiliyoruz. Evet, şimdi Sasa hissesine bakalım. Evet, Sasa hissesine geldiğimizde eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Fakat fiyat aynı performansı göstermemiş arkadaşlar. Eksi 90 seviyesinin altında kaldığı dönemlerin de altında şu anda. Dolayısıyla eğer ki borçluluk oranlarında bir sıkıntı görmezsek Sasa hissesini listemize ekleyip toplamalara başlayabiliriz. Şimdi Sasa hissesinin borçluluk oranlarına hep birlikte bakalım. Evet, öncelikle cari oranla başlıyoruz. Bu oranın birden büyük olması beklenir. İşletmenin kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Bizim oranımız 0.47, dolayısıyla beğenmiyoruz. Asit test oranına geçiyorum. İşletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranın 1 olması yeterli sayılır. Bizim oranımız 0.24, dolayısıyla bunu da beğenmedik. Nakit oranına bakalım. İşletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve Alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır. 0.20'nin altına düşmemesi arzulanır. Bizim oranımız 0.034, dolayısıyla bunu da beğenmedik. Finansal kaldıraç oranına baktığımızda varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Oranımız %51, bu da yüksek bulduğumuz bir oran. Dolayısıyla bunu da beğenmedik. Öz kaynakların aktif toplamına oranı uzun vadeli borçların ödeme gücünü ortaya koyar. %50'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız %49. Dolayısıyla bunu da beğenmiyoruz arkadaşlar. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olması istenir. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumunda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır. Burada da oranımız birden küçük geldiği için bunu da beğenmedik arkadaşlar. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda burada da oranın birden küçük olmasını istiyoruz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını istiyoruz. Oranımız birden büyük. Dolayısıyla bunu da beğenmedik. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklara oranına bakalım. İşletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Bu oranın %30'dan küçük olmasını istiyoruz. Oranımız %30'dan küçük çıkmış, %29 çıkmış. Bunu beğendik. Fakat birçok oranda bizden negatif puan aldığı için Sasa hissesini ben listemize eklemiyorum arkadaşlar. Evet, Sasa'yı listemizden çıkardık. Şimdi mevcutta listemizde olan hisselerin son durumlarını bir inceleyelim. Hangisine ekleme yapıyoruz, hangisinde bekliyoruz, hangisinde satış yapıyoruz. Buna bakalım arkadaşlar. Ve ayrıca bu hafta bilançosu gelen hisselerimiz var. Onların da borçluluk oranlarını hızlı bir şekilde kontrol edeceğiz. Bu hisseler neler? Doğuş Otomotiv, Akfen Yenilenebilir Enerji, Bera, Göltaş, ARD Grup Bilişim, Tukaş ve Euren hisseleri. Sırası geldiğinde bu hisselerin de borçluluk oranlarını kontrol edip elimizde tutmaya devam edecek miyiz yoksa satacak mıyız? Bunun kararını vereceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi Bantaş'ta başlıyorum. Bantaş'ta daha önce 4 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda %2.75'lik bir karlılığımız var. Boğaziçi Beton'a bakalım. Boğaziçi Beton'da daha önce 6 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın Boğaziçi Beton'da daha önce 20 Kasım 2023 döneminde eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar tamamlandıktan sonra şöyle baktığımızda %30'luk bir yükseliş yaşamışız. Önümüzdeki dönemde de benzer bir yükselişin gelmesini bekliyoruz. Kiler Holding'e bakalım. Evet, Kiler Holding'de daha önce 6 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmadan eksi 40 seviyesinin altına geçtiği için herhangi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Tüpraş'a bakalım. Evet, Tüpraş'ta eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Daha önce 5 defa alım yaptık. Bakın daha önce Tüpraş'ta da 15 Ocak 2024 tarihinde eksi 90 seviyesinin altında bir kapanış geldikten sonra şöyle %45'lik bir yükseliş yaşamışız. Doğuş Otomotiv'e bakalım. Evet, Doğuş Otomotiv'de daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde.
Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın daha önce Doğuş Otomotiv'de de 27 Kasım haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldikten sonra şöyle %62'lik bir yükseliş görmüşüz. Evet, Doğuş Otomotiv'de yeni bilanço geldi arkadaşlar. Hemen borçluluk oranlarını kontrol edelim. Evet, cari oranla başlıyoruz. Bu oranın birden büyük olmasını istiyoruz. Kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız 1.59, güzel, bir problem yok. Asit test oranı işletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranın birden büyük olmasını istiyoruz. 0.72 buradan bizden negatif puan aldı. Nakit oranı işletme faaliyetlerinin sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtır. 0.20'nin altına düşmemesini istiyoruz. Oranımız 0.20'den düşük. Buradan da negatif puan aldı. Finansal kaldıraç oranına baktığımızda varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. İşletmeye kredi verenler oranın düşük olmasını isterler. Oranımız %38. Düşük bir oran. Güzel arkadaşlar. Öz kaynakların aktif toplamının oranı uzun vadeli borçlarını ödeme gücünü ortaya koyar ve %50'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız %62. Burada da sıkıntı gözükmüyor. Finansman oranı, oranın en az 1 olmasını isteriz. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır. Oranımız 1.66. Herhangi bir problem gözükmüyor. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda bu oranın da birden küçük olmasını isteriz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını isteriz. Oranımız 0.60. Burada da problem gözükmüyor. Kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklara oranına baktığımızda burada da oranın %30'dan küçük olmasını istiyoruz. Oranımız %28. Burada da problem gözükmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla DOAŞ hissesini elimizde tutmaya devam edebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Creditfast. Burada daha önce 6 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın daha önce de 16 Ekim 2023 döneminde eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptıktan sonra şöyle zirvesine kadar baktığımızda %173'lük bir yükseliş yaşamışız. TOASO'ya geçelim. Evet, TOASO'da daha önce 7 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerine atmış durumdayız. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Bakın TOASO'da da geçmiş dönem eksi 90 seviyesinin altında kapanışları tamamladıktan sonra şöyle baktığımızda %49'luk yükseliş görmüşüz. Akfen Yenilenebilir Enerji daha önce 6 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Bakın Akfen'de de daha önce eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar tamamlandıktan sonra şöyle zirvesine kadar %125'lik bir yükseliş görmüşüz. Evet, Akfen'de yeni bilanço geldi arkadaşlar.
Bu bilanço değerlerine göre borçluluk oranlarını hızlıca kontrol edelim. Evet, cari orana baktığımızda bu oranın birden büyük olmasını istiyoruz. Kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız birden büyük. Güzel, problem yok. Asit oranının da birden büyük olmasını istiyoruz. Burada da oranımız birden büyük. Bu oran her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Nakit oranına baktığımızda burada da oranın 0.20'nin altında düşmemesini istiyoruz. Oranımız 0.79. Herhangi bir problem yok. Finansal kaldıraç oranı varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Oranımız %36. Güzel bir oran. Öz kaynaklarının aktif toplamının oranı uzun vadeli borçlarını ödeme gücünü gösterir arkadaşlar. %50'nin altına düşmemesini istiyoruz. %64 çıkmış. Bu da güzel. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olmasını istiyoruz. 1.8 çıkmış. Burada da bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Borçların maddi öz varlığı oranına baktığımızda oranın birden küçük olmasını istiyoruz. Oranımız birden küçük, 0.62 çıkmış. Burada da problem gözükmüyor. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranına baktığımızda oranın %30'dan küçük olmasını istiyoruz. %7 çıkmış arkadaşlar. Burada da problem gözükmüyor. Dolayısıyla Akfen Yenilenebilir Enerji hissesini tutmaya devam edebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Şişecam. Evet, Şişecam'da daha önce 7 defa toplama yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Bakın Şişecam'da daha önce eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiği dönemde şöyle baktığımızda %17'lik bir yükseliş yaşamışız. Benzer yükselişin önümüzdeki dönemde gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, QQQ Amerika Nasdaq endeksinin ETF'i arkadaşlar. Türkiye'deki yatırım fonları gibi düşünebilirsiniz. 29 Temmuz tarihinde eksi 90 seviyesinin altında kaldı ve alımımızı yaptık. Şu anda %10'luk bir karlılığımız var. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Turkcell'e bakalım. Evet, Turkcell'de daha önce 2 defa alım yaptık. Şu anda %6 karlılığımız var. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de daha önce 2 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda %5'lik bir karlılığımız var. Bakın daha önce Ereğli hissesinde 25 Mart haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Ve sonrasında zirvesine kadar baktığımızda %42'lik bir yükseliş görmüşüz. Ace Eczacıbaşı hissesine bakalım. Burada daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Bera'ya bakalım. Bera hissesinde daha önce 5 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Şu anda 1.8'lik bir karlılığımız var. Bakın Bera hissesinde de daha önce eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar tamamlandıktan sonra %102'lik bir yükseliş görmüşüz arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, Bera hissesinde yeni bilanço geldi.
Yeni bilanço verilerine göre borçluluk oranlarımızı hemen hızlıca kontrol edelim. Evet, cari oranla başlıyoruz. Oranın birden büyük olmasını istiyoruz. Kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız 2.68, gayet güzel, bir problem yok. Asit test oranı, bunda da oranın birden büyük olmasını istiyoruz. 1.73 çıkmış. Bu da güzel, herhangi bir problem yok. Nakit oranına baktığımızda 0.20'nin altına düşmemesini istiyoruz. 0.21 çıkmış. Bu da güzel. Finansal kaldıraç oranına bakalım. Burada varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. %24'lük küçük bir oran çıkmış. Bu da güzel. Öz kaynaklarının aktif toplamına oranı uzun vadeli borçlarını ödeme gücünü ortaya koyar. %50'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız %76. Burada da problem gözükmüyor. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olmasını istiyoruz. Bizim oranımız 3.14. Güzel, bir problem gözükmüyor. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda ise oranın birden küçük olmasını isteriz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını isteriz. Oranımız 0.31. Burada da bir problem gözükmüyor. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranına baktığımızda %13'lük bir oran çıkmış. İşletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir bu oran. %30'un altında olmasını istiyoruz. Burada da bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla Bera hissesini tutmaya devam edebiliriz. Evet, İş Bankası'na geçelim. İş Bankası'nda daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. %1.76'lık karlı duruma geçmiş durumdayız arkadaşlar. Bakın İş Bankası'nda daha önce 6 Kasım 2023'te eksi 90 seviyesinin altında bir kapanış geldikten sonra şöyle zirvesine göre baktığımızda %123'lük bir yükseliş görmüşüz. Evet, Göltaş'a bakalım. Göltaş'ta daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda %6 karlılığımız var. Eksi 90 seviyesinin üzerinde. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmadan eksi 40 seviyesinin altına düştüğü için herhangi bir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın Göltaş'ta da daha önce 18 Aralık 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldikten sonra şöyle güzel bir yükseliş görmüşüz. %166'lık. Burada da yine 10 Haziran 2024'te eksi 90 seviyesinin altında kapanış yapmış ve sonrasında %35'lik bir yükseliş görmüş. Evet, Göltaş'ta da yeni bilanço geldi arkadaşlar. Yeni bilanço verilerine göre borçluluk oranlarımızı hızlıca kontrol edelim. Evet, cari orana baktığımızda cari oranın birden büyük olmasını istiyoruz. Kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız birden büyük. Burada problem gözükmüyor. Asit test oranımız birden büyük olmasını istiyoruz. 0.70 çıkmış. Burada bu oranı beğenmedik. Nakit oranına baktığımızda 0.20'nin altına düşmemesini istiyoruz. 0.13 çıkmış. Bu oranı da beğenmedik arkadaşlar.
Finansal kaldıraç oranına bakalım. Varlıkların yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. %23'lük küçük bir oran çıkmış. Bu oranı beğendik. Öz kaynakların aktif toplamına oranına baktığımızda bu oranın da %50'nin altına düşmemesini istiyoruz. Uzun vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtır. %77 çıkmış. Burada da problem görmüyoruz. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olmasını istiyoruz. Oranımız 3.3 çıkmış. Burada da problem gözükmüyor. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda da oranın birden küçük olmasını istiyoruz. 0.29 çıkmış. Bu da güzel arkadaşlar. Kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranına baktığımızda burada da oranın %30'dan küçük olmasını istiyoruz. Oranımız %20 çıkmış. Bu da güzel arkadaşlar. İşletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir bu oran. Evet, Göltaş hissesini tutmaya devam edebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz ARD Grup Bilişim. Burada daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. ARD Grup Bilişim hissesinde de yeni bilanço geldi. Hemen yeni bilanço verilerine göre borçluluk oranlarını kontrol edelim. Evet, cari oranımızın birden büyük olmasını istiyoruz. Birden büyük 1.69 kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Problem yok arkadaşlar. Asit test oranına baktığımızda oranın yine birden büyük olmasını istiyoruz. 1.67 çıkmış. Yine problem gözükmüyor. Nakit oranımız biraz kötü. Nakit oranının 0.20'nin altına düşmemesini istiyoruz. Burada oranımız 0.06 çıkmış. İşletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü ortaya koyar. Bu oranı beğenmedik. Finansal kaldıraç oranına baktığımızda varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. %29'luk düşük bir oran çıkmış. Gayet güzel. Öz kaynakların aktif toplamına oranına baktığımızda burada da oranın %50'nin altında olmasını istiyoruz. Uzun vadeli borçları ödeme gücünü ortaya koyar. Oranımız %71 çıkmış. Gayet güzel. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olmasını istiyoruz. 2.47 çıkmış. Bu da güzel. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda oranın birden küçük olmasını istiyoruz. Oranımız 4 çıkmış. Bunu beğenmedik. Kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranına baktığımızda %30'dan küçük olmasını istiyoruz. %21 çıkmış. İki oranda problem gördük arkadaşlar. Şu anda tutmaya devam edebiliriz diye düşünüyorum ARD Grup Bilişim hissesine. Evet, bir diğer hissemiz Tukaş. Tukaş'ta da daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Daha önce eksi 90 seviyesinin altında kapanışları yaptıktan sonra şöyle bakalım, %42'lik bir yükseliş görmüşüz. Benzer yükselişi önümüzdeki dönemde bekliyoruz. Tukaş hissesinde de yeni bilanço geldi. Yeni bilanço verilerine göre borçluk oranlarını hızlıca kontrol edelim. Evet, cari orana baktığımızda birden büyük olmasını istiyoruz. Kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir diyoruz. Oranımız birden büyük, güzel. Asit test oranı birden büyük olmasını istiyoruz. 0.75 çıkmış. Bunu beğenmedik. Nakit oranı da 0.20'nin altına düşmemesini istiyoruz. 0.12 çıkmış arkadaşlar.
Bunu da beğenmedik. Finansal kaldıraç oranına baktığımızda varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. %34'lük bir oran çıkmış. Bu oranı beğendik arkadaşlar. Öz kaynaklarının aktif toplamına oranına baktığımızda %66'lık bir oran çıkmış. %50'nin üzerinde olması güzel. Bu oranı da beğendik. Finansman oranına bakalım. Oranın en az 1 olmasını istiyoruz. 1.9 çıkmış. Burada da problem görmüyoruz. Borçların maddi öz varlığı oranına baktığımızda da oranın birden küçük olmasını istiyoruz. 0.52 çıkmış. Burada da problem gözükmüyor. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranına baktığımızda oranın %30'dan küçük olmasını istiyoruz. %25 çıkmış. Bunu da beğendik arkadaşlar. Yine iki oranda Tukaş hissesinde problem gördük. Ben tutmaya devam edilebilir diye düşünüyorum. Evet, bir diğer hissemiz Tap Gıda. Tap Gıda hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. %8.36'lık karlılığımız var. Bir diğer hissemiz Evren. Daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Evren hissesinde de yeni bilanço geldi ve yeni bilanço verilerine göre borçluluk oranlarımızı hızlıca kontrol edelim. Evet, cari oranla başlıyoruz. Cari oranın birden büyük olmasını istiyoruz. Kısa vadeli borçları ödeyebildiğini gösterir. Oranımız 2, gayet güzel, bir problem görmüyoruz. Asit oranına baktığımızda yine oranın birden büyük olmasını istiyoruz. Oranımız 1.41, gayet güzel. Nakit oranına baktığımızda 0.20'nin üzerinde olmasını istiyoruz. Burada da 0.40 çıkmış. Burada da problem görmüyoruz. Finansal kaldıraç oranı varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. %27'lik düşük bir oran çıkmış. Bu da gayet güzel. Öz kaynakların aktif toplamına oranına baktığımızda oranın %50'nin üzerinde olmasını istiyoruz. Uzun vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir arkadaşlar. %73'lük bir oran çıkmış. Gayet güzel. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olmasını istiyoruz ve oranımız 2.69 çıkmış. Bu da gayet güzel. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda oranın birden küçük olmasını istiyoruz. Oranımız 0.37 çıkmış. Burada da problem görmüyoruz arkadaşlar. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranına baktığımızda bu oran işletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Bu oranın %30'dan küçük olmasını istiyoruz. Oranımız %14. Burada da problem gözükmüyor arkadaşlar. Evren hissesini listemizde tutmaya devam edebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Yapı Kredi. Evet, Yapı Kredi'de daha önce 3 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. %9.94'lük karlılığımız var. Tutmaya devam ediyoruz. Astor'a bakalım. Astor'da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde, hatta eksi 10 seviyesinin de üzerindeyiz. %42'lik karlılığımız var. Bakın eksi 10 seviyesinin üzerinde uyumsuzluk oluşmuş. Geçtiğimiz haftadan bu haftaya fiyat yükselirken Williams yüzde aralığı indikatörümüz yönünü aşağı çevirmiş arkadaşlar. Burada elimizdekilerin yarısını satmak lazım. Önümüzdeki haftalarda düşüş gelebilir. Şu anda %42'lik karlılığımız var. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse Elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Evet, Batıçim'e bakalım. Batıçim'de daha önce 3 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin altındayız. Fakat bu haftayı yeşil bir mumla kapatmış. Yeşil bir mumla kapanış geldiği için yeni bir alım eklemiyoruz arkadaşlar. Akbank'a bakalım. Akbank'ta daha önce bir defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Şu anda %9.37'lik karlılığımız var. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Kimseye bakalım. Kimsede daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda %25'lik karlılığımız var. Burada da eksi 10 seviyesinin üzerinde uyumsuzluk oluşmuş arkadaşlar. Geçtiğimiz haftadan bu haftaya geçerken fiyatın yükseldiğini fakat Williams yüzde aralığının yönünü aşağı çevirdiğini görüyoruz. Dikkatli olmak lazım. Burada elimizdekilerin yarısı satılabilir. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Bakın VIX indikatöründe de güçsüzlüğün oluştuğunu görüyoruz. Alttaki kahverengi çizgiyi gri mumla aynı seviyeye gelmiş arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, son olarak Türk Telekom hissesine bakıyoruz. Bunu geçtiğimiz hafta listemize eklemiştik ve ilk alımımızı yapmıştık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde yeni alım eklemiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Yarın kısa vadede yükseliş gelebilecek hisselerin analizini yapacağız arkadaşlar. Kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.